Şimdi bize atalarımızdan bu yana gelen bir emirde bulunuyor. Hac suresi yetmiş sekizinci ayet. Ve Allah uğrunda hakkıyla cihad edin. O sizi seçti ve babanızın, babanız İbrahim'in milletinde size hiçbir zorluk yüklemedi. Sizi bundan önce de teslim olarak isimlendirdi. Resulün size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için. O halde salatı ikame edin, arının ve Allah'a sarılın. Odur sizin veli edinmeniz gereken, o ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Arkadaşlarım, Rabbimiz işte bu otoriteye kulluk etmekten çıkarak bir milleti terk etmemizi, zalim olan bir kavmi terk etmemizi emretmektedir. Yusuf Aleyhisselam'ı hatırlayalım. Zindana düştüğünde ne demişti? Ben Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen bir milleti terk ettim. Bu milletten ayrıştım. Bu terk nedir? Bu ayrışmakla başlar arkadaşlar. Ben artık o millet gibi davranmadım. O millet gibi bir takım haklar istemedim. O millet gibi bir takım yükümlülükleri kabul etmedim. Çünkü onlar beni yolumdan çıkartacak, saptıracak emirler ve yasaklardır. Ben yönümü Allah'a döndüm ve hangi millete tabi oldum demişti Yusuf Aleyhisselam. Atalarım İbrahim, İsmail, İshak'ın milletine. İşte Rabbimiz diyor ki babanız İbrahim'in milletinde. Yani tağuta kulluk etmeyen müminlerin milleti İbrahim Nebimizin milletidir arkadaşlarım. Enbiya suresi doksan ikinci ayette Rabbimiz der ki, şüphesiz bu ümmet sizin bir tek ümmetinizdir ve ben sizin Rabbinizim. O halde bana kulluk edin. Ali İmran doksan beşinci ayet de ki Allah doğru olandır. O halde Hanif olan İbrahim'in milletine tabi olun ve müşriklerden olmayın. Bize tabi olacağımız milleti de göstermektedir Rabbimiz. Yani siz yalnız değilsiniz. Siz bugün vatandaşlık, yani o kulluk bağını kopardığınızda, tağuta kulluk etmediğinizde sizin adınız teslim olanlar, Allah'a yönelenler, bundan önceki adınızla teslim olanlardı ve İbrahim'in milletine uyanlardır. Milletiniz İbrahim'in milletidir arkadaşlarım. Bakın, millet Kur'an'da geçen kavram itibariyle, kök itibariyle yazgıdır arkadaşlar. Kök anlam itibariyle, yani ortak yazgıya sahip olan insanlar bütünü. Bakarsak anayasaya, anayasanın başında nasıl tanımlamışlardı? Türk milleti, yani bu anayasaya vatandaşlık bağıyla bağlı olan Türklerin milleti hak ve ödevlerde, nimet ve külfetlerde ve millet hayatının her türlü tecellisinde ortak oldu. İnsanın fıtratından gelen doğru tanımlamalar arkadaşlarım. Nimet ve külfetlerde ortaklık. Yani bu haklara sahip olan ve bu emirleri yerine getiren kişiler olarak sizin ortak bir kaderiniz olacak. Aynen öyle olacak arkadaşlar. Hangi yasanın kuluysan, hangi yasaya itaat ediyorsan o yasanın sahibinin kulusundur demiştim. İşte bunun üzerine sen eğer tağutun yasalarına tabi olursan ateş halkısın ve kaderin ateştir. Ama tağuta kulluk etmekten içtinab ederek kulluğunu yalnız Allah'a has kılarsan, Allah'ın emir ve yasaklarını gözetirsen Allah'ın kulu olarak nur halkısın, aydınlığın halkısın, İbrahim'in milletisin ve cennetlere varis kılınacaksın. Bu dünyada ve ahirette. İşte millet kavramı bakın ne kadar önemli ve Allah bize milletimizi de göstermektedir arkadaşlarım. Burada bir bölüme açıklık getirmek isterim. Kafirlerden gelecek tahriflere karşılık. Arkadaşlarım, Rabbimiz emretti, dedi ki o aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. Bakın, iki tane çok önemli tuğyan ve tağuttan bahsettim. Zan ile Allah'ın sınırlarında taşkınlık etmek, yüz çevirerek Allah'ın sınırlarında taşkınlık etmek. Hadis ile, rivayet ile, sünnet ile, senet ile, adı her neyse, bugün sizi Allah'a kulluk etmekten alıkoyarak, Allah'a kulluk etmenin yollarını gevşeterek, hevalarıyla ve hevesleriyle, bir takım hadislerle Allah'ın nebisine Muhammed Aleyhisselam'a iftira edilerek onun zamanında da Allah'a kulluk etmeyen otoriteler vardı. Bu otoritelere karşı şu hadis gereği, şu senet gereği şöyle eman alındı, böyle iş yapıldı gibi gerçek dışı zanna tabi olarak sizi gevşekliğe sürüklemesin. Yol tektir. Allah'a kulluk etmenin yolu tektir ve bu kulluk bugün anayasanın çizmiş olduğu, mevcut anayasanın çizmiş olduğu tağut otoritesine kulluk etmemekten, onun emir ve yasaklarını uygulamamaktan geçmektedir. Eğer Allah'a güveniyor ve yalnızca Allah'tan korkuyorsanız. Ama aldatıcılar sizi Allah ile aldatarak bunu gevşetir ve buna imkan verir. Yani Allah'a ortak koşarsanız şeytan işi size süsleyecek, süslü gösterecek ve saptıracaktır arkadaşlar. Nimeti başa kakma. Bir diğer yönü, Allah'tan yüz çevirerek oluşmuş olan bu otorite zamanında kazanmış olduğu bir takım hak ve yetkiler ile sizlere bu nimetleri, işte bugün güvenliği, hukuku, adaleti, barınmayı, işte sınırların korunması ancak işte otoriteyle, tırnak içerisinde devletin otoritesiyle mümkün diyerek yine aslında özünde Allah'ın indirdiği hükümlerden yüz çeviren otoriteye ancak biz güvenliğimizi, huzurumuzu, bugün korunmamızı borçlu olduğumuz şeklinde bir gösterge, bir gösterim. Arkadaşlarım, zaten toplum eğer gerçekçi olabilirse, yaşadığını inkar etmezse aslında gerçek anlamda Allah'ın hükümlerinden yüz çeviren otoritenin barış, huzur, refah sağlayamadığının bilinci içerisindedir. Buna şahittir arkadaşlarım. Bakın, Allah'ın otoritesinden, Allah'ın hükümlerinden yüz çeviren bir ordu yeri gelir halkına namlusunu çevirir arkadaşlarım. Yeri gelir halkına namlu çevirir. Çünkü onun nuru yoktur. O karanlıktadır. Emri verene itaat eder. Sorgulama ve akletmeme üzerine başlayan bu anayasaya kulluk sonucunda gerçeği ve yanlışı, hakkı ve zulmü ayıramayacak bir körlüğe düşer. Bağımsızlığını, karakterini, duruşunu Allah'tan, yaratıcısından, onun ilkelerinden alarak bir omurga inşa etmemiş hangi birey olursa olsun ve toplumun hangi vazifesinde bulunursa bulunsun bağımsız kararlar alamaz arkadaşlarım. Akledemez arkadaşlarım. Akıl akıl derler ama zerrece akledemeyecek karanlığın içerisine gömülürler arkadaşlarım. Yaratıcıdan yüz çevirdikleri için. İşte o yüzden bir gün bir gece bir emir gelir. Sınırı, vatanı korumakla görevli olduğu zannedilen görevli, hizmetkar elindeki silahı halkına da doğrultacak pozisyona gelir getirilir arkadaşlar. Çünkü yöneticisi tağuttur, karanlık otoritedir arkadaşlarım. İşte o yüzden sözün özü, Allah'ın indirdiği hükümlerden yüz çeviren bir otorite gerçek anlamda güvenlik, esenlik, huzur, sekine ne yazık ki sağlayamaz arkadaşlarım. Mümkün değildir.